Yani bizim altta bulunan, gizli bulunan rahatsızlıklarımızı obezite tetikliyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle, yani obezite, daha doğrusu metabolik sendrom, yani bu şu demek oluyor. Herkesin e, işte bize polikliniğe başvuran elinde bir tahlille geliyor. Benim insülin direncim var. Yani metabolik sendrom dediğimiz durum, insülin direnci, obezite, hipertansiyon, e, diyabet, kötü yaslarında artış, bunlar nelere yol açıyor vücutta? E, karaciğer yağlanması, endotel hasarı, kalp damar hastalıklarına e, ve diyabete yol açıyor.
Evet.
Yani birçok nedeni peşinde getiren bir durum obezite. O yüzden e, mutlaka tedavisi gerekiyor.
Evet. Evet. Hocam bir şey rica edeceğim. Mikrofonu biraz daha yaklaştırabilir misiniz? Yani kulaklığınızın mikrofonunu biraz daha ağzınıza. Evet.
Evet. Şimdi nasıl?
Hocam evet, o sol kolunuz, kulağınızda olan mikrofon, onu biraz daha rica edeceğim yaklaştırmanızı.
Şunu.
Hayır, diğeri hocam. O değil, diğeri. Onu biraz daha yaklaştırın. Sizi, çünkü çok önemli bir konu konuşuyoruz ki sevgili izleyiciler, bir kez daha söylüyorum. Hocamız Kerim Güzel bu noktada dünyada şu an harika hocam.
Şu anda nasıl?
Çok iyi geliyor şu an. Ee, siz dünyada e, ender bulunan doktorlardan birisisiniz. Şimdi hocam öncelikle şunu sorayım ki biz bundan yirmi beş yıl önce, otuz yıl önce dünyanın obeziteyle savaştığını söylemiştik ama maalesef bize de sıçradı bu savaş. Yani biz de doğru beslenemiyoruz. Öncelikle buradan başlayalım. Doğru beslenme nasıl olmalı hocam? Ne yapmalıyız kilo almamak için, obeziteyle muzdarip olmamak için?
Şimdi şöyle, öncelikle bir kere hareket gerekiyor. Aslında en baştaki söyleyeceğim söz bu. Artık biz hareket etmiyoruz. Yani dünya da hareket etmiyor. Biz hareket ediyorduk, biz de hareket etmiyoruz. Yani her şeyi e, bizim önümüze gelsin bekliyoruz. Yani hareket olmayınca aldığımız enerjiyi yakamıyoruz artık maalesef. Birincisi bu, hareketsiz bir toplum haline geldik. Sedanter bir toplum haline geldik. İkincisi, en önemli neden, belki Avrupa toplumlarında, Amerika toplumunda bu çok ön plandaydı. Bizde de olmaya başladı. Ev yemeklerine geri dönmemiz lazım. Ev yemekleri yerine, yani annemizin, babamızın, ailemizin yaptığı yemeklerin yerine biz fabrikasyon gıdalara yöneldik. Yani üretilmiş ve fabrikadan geçirilmiş rafine gıdalara yöneldik. Bu rafine gıdaların şöyle bir özelliği var. Uzun raf ömrü var. Diğer taraftan da e, aslında bizi doyurmuyor, yiyoruz ama hemen acıktırıyor. Yani bunlardan vazgeçmemiz lazım. Yani normal beslenme düzenine geçmemiz lazım ve hareket etmemiz lazım. Belki de en önemli iki neden.
Evet. Peki hocam şimdi bunlara dikkat etmedik ve işte maalesef obeziteyle mücadeleye geldik. Şimdi birçok insanla, etrafımızdaki birçok arkadaşlarla da konuşuyoruz. Herkes bir kilo verme derdinde ama insanlar şunu söylüyor. Ya su içsem e, bana yarıyor. Ben <laughs> kilo alıyorum diyorlar. Yani insanların <laughs> siz de bunu duymuşsunuzdur. Çok sık duyuyorsunuz.
Görüyorsunuzdur.
Vallahi görüyorsunuz yani.
Ee, <laughs> Değil mi hocam yani su, hocam normalde ben şimdi size gelsem derim ki suç bende değil hocam, suç suda.
O yüzden duruyoruz. Evet. Evet.
Ben su içiyorum, <laughs> kilo, kilo alıyorum derim. Ama şu bir gerçek ki insanlar artık kilo veremez hale geldiler. İşte bu noktada siz devreye giriyorsunuz hocam. Bu noktada cerrahi müdahaleler var. Dilerseniz bunun üzerine konuşalım.
Evet.
Bu arada şunu da söyleyeceğim sevgili izleyiciler. Maalesef yanlış cerrahi müdahaleler oluyor. Ben örneklerine rastladım. Hocamızı da bu arada Harun abiye çok çok teşekkür ediyorum. Harun abiyle konuştuk. Harun abi dedi ki ya çok değerli bir hocamız var. Madem bu konuyu işleyeceğiz, doğru bir isimle bu konuyu işleyelim dedik.
Evet.
Sizi aldık yayına. Şimdi bu e, mide küçültme ameliyatları oluyor hocam. E, bu arada tüpler çıktı. Hani işte mide içine tüpler yerleştiriliyor. Bunların doğru noktasını nereden bulacağız?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biz su içsek yaramıyor. Önce baştan söyleyeyim. İşte bu
<laughs> Onu kabul etmiyorum diyorsunuz, öyle mi?
evet.
<laughs>
Çünkü ah çektim diye diyebilirim. Çünkü bize en fazla sorulan sorular işte ben işte kilo veremiyorum. Herkesin bir sığındığı bir e, liman gibi o. İşte ben su içsem yarıyor. Ya yok arkadaş, öyle bir şey yok. Biz obezsek bir kere yiyoruz demektir. Yani yemek de şu. Yakacağımız kaloriden fazlasını alıyoruz. Bu arz talep meselesi, meselesi gibidir. Yani biz on liralık, on liralık yakacağımıza elli liralık e, alıp kırk lirasını biriktiriyoruz vücutta. Öyle söyleyeyim. İkincisi, obezite temelde tedavi her zaman ameliyat değildir. İlk tedavi mutlaka kişinin diyetini ve diyetisyen eşliğinde ya da doktor eşliğinde zayıflamasını biz öneriyoruz. Yani ameliyat bizim için en son çare olmalıdır. Bu çok önemli. Ha, kişi zayıflayamadı. E, e, ameliyata ihtiyaç duydu. İşte o zaman da gerekli ameliyatı deneyimli bir merkezde yapmak gündeme geliyor. Obezite hastası demek her türlü probleme açık hasta demektir aslında. Çünkü solunum problemi vardır, kalp problemi vardır, diyabet problemi vardır, anesteziyle ilgili problemleri çıkacaktır. O yüzden deneyimli merkez, deneyimli ekiplerle bu işi götürmek gerekiyor. Şimdi bu grupta çok fazla ameliyat var. Milletin en fazla bildiği, halkın en fazla bildiği tüp mide ameliyatı. Ama bizim bu grupta belki de on beş yirmi tane ameliyatımız var. Şimdi biz burada uygun hastayı seçersek, deneyimli merkezlerle de yaparsak, e, dünyadaki e, bu işle uğraşan cerrahlar kadar ülkemiz bu işi çok çok güzel yapıyor. Gerçekten öyle. Bunu e, övünerek söyleyebilirim. Yani bizim cerrahimiz bu konuda çok güçlü. Ama ne yazık ki doğru hasta seçiminin yapılamadığı ve cerrahi merkez olarak yeterli yerlerde yapılamadığı durumlarda belki de çok fazla komplikasyonla karşı karşıya kalıyoruz. Ama şunu da belirteyim.
Bir, her, biz ne her türlü tedbiri alsak dahi, dünyanın belki de en iyi merkezi de olsak, e, ameliyat, ister bu ameliyatlar, ister sezaryen ameliyatı olun, ister safra kesesi ameliyatı olun, komplikasyona açık ameliyatlardır. Yani problem çıkma olasılığı var. Şimdi herkesin bildiği tüp mide ameliyatından başlayayım. Tüp mide ameliyatı en sık yapılan bir ameliyat. Bu konuda midemizin bir kısmını e, alıyoruz, mideyi muz haline getiriyoruz tabiri caizse. Yani kişinin kalori almasını engelliyoruz. Böylelikle kişi, işte az önce dedik ya, fazla tüketiyor, depolamıyor. Depolamasını engellemeye çalışıyor. Ee, kapalı oluyor ameliyat. Genelde üç dört gün hastanede kalıyor, taburcu oluyor. Ama burada şunu belirteyim. Biz her gelen hastaya aynı ameliyatı yapmıyoruz. Çünkü hasta da birlikte oturup karar verip hangi cerrahi seçeneği, cerrahi seçeneği önüne sunacağımıza ya da yapacağımız birlikte karar veriyoruz. Her hastaya tüp mide ameliyatı yapamazsınız, her hastaya gastrik bypass da yapamazsınız. Ee, o yüzden birlikte karar verip hastayı dinlemekten geçiyor. İyi değerlendirmek gerekiyor. Beslenme artık bir bağımlılık gibidir. Yani yeme artık bir bağımlılıktır. O yüzden iyi değerlendirmek gerekiyor hastayı başarı için ameliyat sonrası.
Evet. Peki hocam bunun bir kilosu mu var? Yani az önce siz öyle bir ifade edin, ben mi yanlış anladım? Yani belli bir kilodan sonra mı buna karar veriyorsunuz?
Şimdi bizim e, hangi ameliyatı, hangi hastaya e, ameliyat yapacağımıza belli parametreler var. Bunlardan en çok sık kullandığımız vücut kitle indeksi. Bu şu demek oluyor. E, boyun, e, kilo, kilo boyun kare cinsinden kiloya oranına deniyor. Yani e, belli boydaki kişinin belli belli kilodaki belli kilo aralığında olması gerekiyor.
Hmm.
Bu normali on sekiz ila yirmi beş. yirmi beşin üzeri fazla kilolu. Bizim Karadenizler severler fazla kilo. Ben de Karadenizliyim, Samsunluyum. Samsun Çarşamba'danım.
Harika.
E, fındık programı konuşuyordunuz zaman kulak diktim ben de. Çünkü bizde de fındık var.
<laughs> Harika.
<laughs> Neticede hemen kulak diktim oraya. Yani klas bir otuz ile otuz beş arası, klas iki obezite otuz beş ile kırk arası, kırktan yukarısı morbid obezite. Bizim ameliyat ettiğimiz grup obezite için, şişmanlık için kırktan yukarısı hasta grubu. Yani bunlar ameliyatı olabilir, ameliyattan fayda görebilir, ameliyat gerekli hasta demek. Eğer diyetle tedavi olamıyorsa. Vücut kitle indeksi otuz beş ile kırk aralığında olan bireyler. Bu kişiler ise yanında kalp hastalığı var, uyku apne sendromu var, kötü ayağı asitlerinde yükseklik var, karaciğerde yağlanması var, eğer yürüme bozukluğu var, e, gut hastalığı var, osteoartriti var. Bu gibi durumlarda ameliyat olabilir. otuz ile otuz beş arasındaki hastalar ise Hastanın diyabeti var ama medikal tedaviye rağmen diyabet kontrol altına alınamıyorsa ameliyat oluyor. Yani biz her önüne gelen hastayı ameliyat değil, bunun belli bir kılavuzu var. O kılavuzun neticesinde uyan hastaya ameliyatı öneriyoruz. Çünkü biz şunu istiyoruz.
Yaş var mı hocam? Yaş?
Yaş on sekiz, on sekiz ile altmış beş arası diye kitaplarda ama yani bizim kılavuzda. Burada on sekizin yaşında ameliyat ettiğimiz hasta grubu da var. Yayınlarda, bilimsel yayınlarda on iki yaşına kadar olanlar da var. Yani sizin on yaşındaki çocuk yüz yirmi kiloyla karşınıza geliyor. Ya da altmış beş yaşından e, büyük olup da yetmiş yaşında olup da sizin performans olarak elli yaşındaki hastaya eşdeğer hasta var. Yani burada hastalık yok, hasta var. Kişiyi değerlendireceksiniz. Ne elde etmek istiyoruz ona bakacağız, ona göre karar veriyoruz. Ama kabaca on sekiz ile altmış beş yaşındaki insanlar bu ameliyatı olabilir. Ama altmış beş yaşından sonraki hastalar ve on sekiz yaşından küçük kişileri ekstra değerlendirmeden geçirip kar ve zarar oranına bakarak ameliyatına karar verilebilir.
Peki. Hocam bu ameliyattan sonra midede bir e, yani problem oluşma riski var mı ilerleyen günlerde ya da e, ameliyat yaptıktan sonra midenin formu herhalde değişiyor. Bu midenin formu rahatsız ediyor mu insanları?
Evet. Ya sadece mide değil, bağırsaklarla da bazen biz gastrik bypass yapıyoruz. Daha ileri ameliyatlar yapıyoruz. Midenin, mideyi değiştirip bağırsaklarda da bir oynama yapıyoruz. Bir kere insanların bize en çok sorduğu mideyle ilgili, yani sorun yaşar mıyım kısmı, ben kanser olur muyum kısmı. Ben açıkça söyleyeyim. Ee, bakın bu ameliyatlar bilimsel veriler. E, sekiz yıllık takiplerinde e, kanserleri, e, kanseri engelleme ihtimalleri yüzde altmışın üzerinde. Zaten obezite ile ilişkili kanserler var. Biz zayıflarsak e, en önemli şeylerden bir tanesi kanserden kurtulmuş olacağız. Yani bizi e, kanser, kilo ile ilişkili kanserlerden kurtulmuş olacağız. İkincisi kalp damar hastalıklardan bizi korumuş olacak. Hipertansiyondan bizi koruyacak. Karaciğer yağlamasından bizi koruyacak. Şimdi şu var. E, mide ile ilgili sorun yaşar mıyım? Özellikle beslenme ile ilgili ya da mide şikayetleriyle ilgili. Bakın, ameliyat olan kişi niye ameliyat olduğunu bilecek. Bu çok önemli. Niye ameliyat olduğunu bilmezse, ameliyattan önceki gibi yaşamaya kalkarsa, yani e, bizim Karadenizler yemeği çok severler üstad. Yani eskisi gibi ben çok fazla yiyeceğim diye uğraşırsa mide ile ilgili sorunlar yaşayacak. O yüzden ameliyat olması, neden ameliyat olduğunu bilmesi gerektiği durum, bilmesi gerektiğini söylediğim durum bu. Kişi yeni midesine ve bağırsağına alışması gerekiyor. İki tane köfte yemekle doymaya alışacak. Ne bileyim iki tane ama sık sık yiyecek. Yani yeni sisteme ayak uydurursa çok fazla problem yaşamayacak.
Evet.
Ama ameliyattan önceki gibi ben oturduğumda bir tane pideyi yiyeceğim derse o zaman problem yaşayacak tabii ki. O yüzden kişi yeni, yeni sisteme ayak uydurması gerekiyor. Ee, ne kadar yemesi gerektiğini doktoruyla diyetisyenle karar verecek. Sık sık azar azar yerse bilsin ki problem yaşamayacak bu konuyla ilgili. Bir de şu, Bir de şu var, şunu da belirteyim.
Peki hocam,
Biz ameliyat niye olduk? Kilo vermek için. Yani az yiyeceğiz. Biz eskisi gibi çok yersek kilo alacağız yine.
Evet. Peki hocam bu e, kilo alışverişlerinde genelde hani mide küçültme ameliyatları olmadan önce kilo alışverişlerinde organlar e, bazen etkilenebiliyor, yorulabiliyor daha doğrusu. Burada da aynı e, şey söz konusu mu ya da ameliyat olduktan sonra insanlar hızla kilo vermeye başladığında diğer organların e, zarar görme ya da bundan etkilenme riski var mı?
Şimdi bakın bu konu çok önemli. Tam tersine bunda yarar var. Çünkü neden? Bizim karaciğerimiz yağlanmış oluyor. Biz yağdan kurtulacağız kilo verirsek. Yani karaciğer normale dönecek. Kalp, damar hastalıklarıyla ilgili risklerimiz normale dönecek. E, böbreğimiz rahatlayacak. E, damarların içindeki yağ birikimleri azalacak. Yani bunlar pozitif katkılar. Yani organ zararı konusunda değil de şunu söyleyebilirim. Vitamin ve e, demir eksikliği konusunda bir problem yaşar mıyız? Daha çok bunlarda yaşıyoruz. Eğer kişi takibini bırakmayıp doktoruna ve diyetisyenine düzenli giderse, çünkü bu hastalar uzun süre takip gerektiren hastalar, e, mineral vitamin açısından da risk taşımayacaklar, e, yerine konulmuş olacak. Yani tam tersine insanın hayatına olumsuz değil, olumlu katkı sağlayacak bu ameliyatlar.
Evet. Peki hocam son sorum olsun. Sizin de çok zamanınızı almayayım. Hastalarınızı ziyarete gideceksiniz. Ee, ölüm riski var mı?
Evet.
Yani hiç bu, bu oran, böyle bir oran düşün, düşündünüz mü, tartıştınız mı ya da baktınız mı? Böyle bir oran var mı? Dünyada da Türkiye'de de.
Şimdi ölüm riski ve mortalite kısmı, yani problem çıkma riskini ben size şöyle anlatayım. Bakın, e, bu bir ameliyattır. Her ameliyatın, e, ameliyat olan kişinin anestezi ve hiçbir şey olmasa bile anesteziye bağlı riskleri vardır. Bunu bir apandis ameliyatı olsanız da vardır, safra kesesi ameliyatı olsanız da vardır. Bir mide ameliyatı, mide kanserinden ameliyat olsanız da vardır. Yapılan araştırmalarda bunlar da ameliyatlarda problem çıkma riski sizin bizim basına yansıttığı kadar değil. Binde sıfır üç sıfır iki arasındadır. Hatta binde iki ile binde altı arasındadır. Yani düşük bir oran. Yani bugün safra kesesine eşdeğer oranda bir ölüm riskiyle karşı karşıya, problem riskiyle karşı karşıyasınız.
Evet.
Ama sıkıntı şu, bu ameliyatlardan sonra e, olaylar çok fazla basına ve yazılı ve görsel basına yansıdığı için sanki şöyle bir algı var. Ya bu ameliyatı olan herkes ölüyor gibi bir algı var. Bakın yanlış e, yanlışa kapılmayın. Ben size bilimsel veri olarak anlattım. Dünyadaki oranı anlattım. Dünyadaki oran binde iki ile binde altı arasında problem var. E, bizde de aynı oranda. Aslında çok fazla değil. Ama basın e, olayı işleyiş biçimine bakıldığı zaman sanki çok fazlaymış gibi algı var ama tam tersine o kadar bir oran yok yani.
Evet. Yani biz de bunun için tabii basından çıkan haberler ne kadar doğrudur diye işin uzmanına sorduk. Hocam,
Yani şöyle, ben sözünüzü kesiyorum. Çünkü Bugün bir apandisten kaybettiğimiz hasta ya da e, hiç kimse hayatını kaybetsin, basına konu olmuyor ama obezite metabolik cerrahi ameliyatlarından sonraki e, maalesef üzücü olaylar, çünkü hiçbir hasta üzücü olay yaşamasın, basın bu konuyu çok işliyor. Ama asıl e, negatiflik şunda oluyor. E, çok fazla ölüm oranı yok inanın. E, az önce bir bilimsel veri dosyası aktardım. Binde iki, binde üç gibi, yani düşük bir oran. Ama yansıması şu oluyor. Gerçekten bu ameliyata ihtiyacı olan insanların kafalarını karıştırıp onların ameliyatlarını erteleyip e, sağlık problemleri yaşamasını neden olabiliyor. O yüzden bu konuyu işlerken özellikle görsel ve yazılı basının biraz daha dikkatli işlemesini e, tavsiye.
Evet.
Tabii ki basın habercilik ayrı bir şey, gereğini yapacak, önemli bir şey. Ama işlerken e, bence biraz daha seçici davranmasında fayda var diye düşünüyorum.
Katılıyorum kesinlikle hocam. Şöyle ki şimdi basına baktığımız zaman da e, ulusal bak, basına özellikle baktığımız zaman işte köşe yazılarının o beslenmeyle alakalı köşe yazılarının okunması gerekiyor. Efendim e, Türkiye'de maalesef sporu yanlış yaptıran birçok merkez var. Onların para kazanması gerekiyor. E, haliyle e, bir yerden de tetikleme oluyor ama biz bugün belki de Türk televizyonculuğunda uzun zamandır bir ilki gerçekleştirdik ve bu konuda konuşabilecek en yetkili isimlerden bir tanesini televizyona çıkardık. Size de çok teşekkür ediyoruz.
Bu verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Buradan Almanya, Harun abiye de çok selamlar e, söylüyorum. E, o bizi geçen de Almanya'da bu konuyla bir farkındalık yaratmak için vardı orada. Biz bir toplantımız oldu. E, gerçekten de e, orada yabancı kişiler de vardı, Almanlar da vardı. Yani farkındalık yaratmaya çalıştık.
Evet.
Farkındalık önemli. E, tabii bu şunu da belirteyim. Biz hepimiz e, ameliyat olmak zorunda değiliz. Hepimiz zayıflamak zorunda değiliz de aynı anlamda. Aynı bedene girmek zorunda da değiliz. Ama biz şunu bir iyi biliyoruz. Bizim ameliyata ihtiyacımız varsa, gerçekten ameliyata ihtiyacımız varsa ya da biz e, obeziz, sağlık problemleri yaşıyoruz ama yapılan tedavilerle zayıflayamıyorsak, kilomuzu kontrol altına alamıyorsak ameliyat tünelin ucudur. Bize yol gösterir, bize ışık tutar. Deneyimli yerlerde ve deneyimli merkezlerde düşük mortalite, yani problem olasılığıyla e, rahatlıkla olabileceğiniz cerrahiler. Türk hekimlerinin Türkiye bu konuda çok deneyimli.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyoruz. İzleyicilerimizden de rica edelim. Sosyal medyadan hocamızı bulup takip edebilirsiniz. Size çok çok teşekkür ediyoruz hocam.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Başarılı, başarılar. Çok teşekkürler. Evet. Sevgili izleyiciler, e, hızlı bir şekilde reklama geçmemiz gerekiyor. Doktor Kerim Güzel'e, hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi obeziteye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hele ki bu dönemde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kilonuza çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Profesyonellerden yardım alacaksanız ki dia- diyabetisler ve e, sayın doktorlarımızdan da doğru adrese gitmeniz gerekiyor. Kilo vermenizi istiyoruz. Kilolu olan izleyicilerimiz için bunu bir kez daha söyleyelim. Reklamlardan hemen sonra birlikteyiz. Harun Cici ve Cici Şirketler Grubu'nun sunduğu Evde Kal, Sağlıklı Kal programı reklamlardan sonra devam edecek.
Hanımlar, beyler, mutfağınızda dumansız, yağsız mangal keyfini yaşatacak muhteşem ızgara tavayı sizlere gururla sunuyoruz. Muhteşem ızgara tava tanıtım amaçlı sadece doksan dokuz T L. Bitmedi, kampanyaya dikkat. Sipariş veren herkese yüz T L değerindeki tam otuz parçadan oluşan paslanmaz, eğilmez, bükülmez çatal kaşık takımını da biz sizlere hediye olarak gönderiyoruz. Ekran altındaki numaraları hemen arayın. Kampanyayı sakın kaçırmayın. Buraya dikkat edin. Muhteşem ızgara tavamızın üstü granittir. Lütfen sahte ürünlere dikkat edin. Granit olmayan tava gerçek muhteşem ızgara tava değildir. Muhteşem ızgara tavanın üstü granittir. Canınız kanat mı çekti? Mangal mı yapmak istiyorsunuz? Ama bunun kömürüyle, odunuyla uğraşamam mı diyorsunuz? Bir de kokusu dumanı mı var diyorsunuz? Artık ateş yakmak için mücadele etmek, duman kokusuyla uğraşmak zorunda değilsiniz.